Tayland'da da tabii Uzak Doğu felsefelerine baktığımızda orada da cinselliği bir ihtiyaç, bir dürtünün dışında daha bir spiritüel bir olgu gibi bakıp öyle bir anlama geleneği pek çok Uzak Doğu felsefesinde var. Ve bakarsanız mesela o ülkeye mesela çok turist gider. Yahut mesela masajları meşhurdur.
Evet.
Orada <clears throat> mesela masaj tekniklerinde kadın hiç elini sürmeden masaj yapar eşine. Bunu tabii profesyonel hale de getirmişler. Yani elini sürmez ama masaj yapar. Nasıl yapar? Mesela kolunuzu uzatıyorsunuz.
Nasıl oluyor? Evet.
Kadın iki koluyla sizin kolunuza masaj yapıyor. Ama elini sürmüyor. Bacağınızı uzatıyorsunuz. İki bacağıyla masaj yapıyor. Veyahut mesela siz yüzü koyun yatıyorsunuz. Kalçası ile sizin sırtınıza masaj yapıyor. Yani temas var.
Ya hiç temas yok ama. Ha, temas var.
Elini sürmüyor.
Ha, elini sürmüyor.
Elini sürmüyor. Diğer bölgelerini sürüyor veyahut göğüs bölgesiyle de yapıyor. Tabii çok ilginç.
Dudaklarında bir rahatsızlık varsa nasıl yapıyor?
Onu yapmıyor.
O yapmıyor.
<laughs> Dudakta dokunma. Mesela bu tür enteresan masaj teknikleri var.